Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, çok lezzetli bir poğaça tarifiyle geldim. Gördüğünüz gibi poğaçamız çok yumuşak. Şöyle hemen içini de gösteriyorum. Gerçekten çok lezzetli. Şekli de çok güzel bir poğaça. Hepinize yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve kanalıma abone olup like atarsanız, yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum diyorum. Ve hemen tarifime başlıyorum. Evet arkadaşlar, tarifim için 1 su bardağı sıvı yağımı, 1 su bardağı ılık sütümü, 1 su bardağı ılık suyumu, 1 yemek kaşığı şekerimi, 1 paket kuru mayamı, 2 tane yumurta akı sarısını üzerine sürmek için ayırdım. 2 yumurta akımı da şöyle bir karıştıralım ilk önce. 6 bardak un hazırladım ama yine de unumu kontrollü olarak ekleyeceğim. Şimdi unumun yarısını ekliyorum. Evet, şimdi artık kaşığımı çıkarıyorum. İçerisine 2 çay kaşığı tuzumu da atıyorum. Ve artık hamurumu elimle yoğuruyorum. Evet, tam olarak 6 bardak unla hamurumuzu toparladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok yumuşak bir hamur. Hatta hala şöyle parmak uçlarıma yapışıyor. Ama bu şekilde olması gerekiyor. Ne kadar yumuşak bir hamur olursa poğaçalarımız o kadar güzel kabarır ve yumuşak olur. Şimdi hamurumu yoğurdum. Şimdi kapağını kapatıp üzerinde örtüp yaklaşık 1 saat hamurumu mayalanmaya bırakıyorum. 1 saatin sonunda hamurumuz gayet güzel kabardı. Şimdi hamurumuzu şöyle hafifçe bir yoğuralım. İlk havasını alalım. Ve hamurumuzu tezgahımıza alalım. Şimdi bir hamur kartıyla hamurumuzu bölelim. Mümkün olduğu kadar eşit parçalara bölmeye çalışalım. Böylece poğaçalarımız eşit ölçülerde olur. Önce ikiye böldüm.
Sonra 4'e böldüm. 8 tane poğaça elde edeceğim. Ama isterseniz siz daha küçük boyutlarda da yapabilirsiniz. Şimdi hamurlarımı avucumun içinde hazırlıyorum. Vermesi de çok kolay ve çok pratik. Hemen hamurumu açtım. Dikine 3 tane kesik atıyorum. Ve hamurumu bu şekilde kıvırarak fırın tepsime alıyorum. Hamurumuzu da beraber yapalım. Ben poğaçalarımın içini boş yaptım arkadaşlar. Ama eğer siz isterseniz patates, kaşar, lor peyniri dilediğiniz her malzemeyle yapabilirsiniz. Bir de ben poğaçalarımı büyük yaptım. Ama eğer isterseniz küçültüp 16 tane poğaça da elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurumu açıyorum, dikine kesikler atıyorum ve aynı şekilde kıvırıyorum ve fırın tepsime alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üzerine ayırdığımız 2 yumurtamız vardı. Şimdi poğaçalarımın üzerine yumurtamı güzelce sürüyorum. Şimdi poğaçalarımızın üzerine ben susam kullanıyorum. İsterseniz hem susam hem çörek otu da kullanabilirsiniz. İstemezseniz hiçbirini de dökmeden sade olarak da pişirebilirsiniz. Gerçekten bu poğaçalar çok güzel, çok lezzetli oluyor. Sabah kahvaltılarınızı, 5 çaylarınızı, hatta şu an önümüz Ramazan biliyorsunuz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum bu vesileyle. Sahur sofralarımızı süsleyeceğinden emin olabilirsiniz. Şimdi tepsi mayası için bir 10 dakika hamurlarımı bu şekilde bekleteceğim. Yaklaşık 10 dakikadır tepsimde bekliyor. Tepsi mayasını da yaptığım poğaçalarım şimdi ısıttığım 180 derecelik fırında kontrollü olarak 20-25 dakika pişiriyorum.